Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte PKX oynuyoruz ve yanımda sürpriz konuğum Emir var. Ne yapıyorsun Emir?
İyiyim.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Okul. Tamam. Ha şimdi dolaşmaya başlayalım. Gel Emir. Emir.
Ha.
Hadi sen de uçağına bin, ben de bin.
Tamam, nerede benim arabam?
Uçak, uçak, uçak. Emir bak, gördün mü birbirimiz uçağı. Emir daha yeni başladı. Emir gel. Hadi gel uçalım. Göklere uçacaksın. Uçtuğun yerlere.
Ben nasıl uçabiliyorum?
Bak göreceksin bak. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika bak böyle.
He.
Ben yukarı kaldır. İnmek istiyorsan tekrar aşağı indireceğim. Göklere uçacaksın. Uçtuğun yerlere güneş doğacak. Emir beni bul hadi.
Ha?
Emir ben bir yere gittim bak. Kulenin tam üstünde. Gel istersen. Ana düştüm. Düştüm düştüm düştüm. Anam kuleye tırmanacağım tırmanacağım tırmanacağım. Allah aşağı indim. Emir bak şöyle bak. Benim olduğum yere gideceğim.
Evet. Sevinin bu mu?
Çıkacağım. Şimdi bak. Bak. Şuraydı Emir ya. Şuraya çıkacağım. Ben, arkadaşlar bir dakika.
Bakalım.
Emir ne haber?
İyi.
Emir aşağı atlayalım mı? Hoydurullah.
Bu felkeli olan.
Hiçbir şey olmadı. Evet. Şimdi dans parti. Emir dans parti hadi. Bu değil. Şöyle. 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 Şunu açacaksın. Yes. Ben şarkıyı durdurdum.
Emir gel şimdi benim evime gidelim. Oo! Yokum. Arabaya bak. Bastım gaza. Gel Emir. Emir. Emir.
Efendim.
Emir bir bak. Bak bir gözüme bak.
Aa, bakıyorum.
Bana bakıyor musun?
Aa,
Saçın sarı oldu. Ben öyle büyülerden bahsediyorum işte.
benim mi? Gel benimle.
Nereye gidiyoruz?
Gel.
Emir bisiklete binsene.
Tamam binerim.
Emir dur dur. Arkana bineyim ben seni. Arkana bineceğim ben seni. Emir ya da bir dakika ben bir şey diyeceğim.
Dostum sen.
Dostum sen beni sattın. Ama hiç ben seni özledim. Evet arkadaşlar Emir ben de aldım. Sen şimdi benimkine bin.
Tamam.
Bin arkama. Çık arabadan. Bin. Emir öyle değil. Sen benimkine
Tek benim şeyimi bilebiliyorsun.
Bitti şimdi. İnme sakın. Basıyoruz gaza. Emir sen de sürüyorsun bu arada. Hem bak zıplatıyorum. Arabayı zıplatıyorum. Emir şimdi okula gidiyoruz.
Hangi okul?
Gel. Okula geldik. Gel. Gel, gel okula gidiyoruz.
Okulda bakalım neler var.
Evet. Bak. Gözlerini kapat. Beni bekle. Emir aç. Sen neredesin? Sen hangi okuldasın? Ana! Neredesin ha? Emir?
Öpüşüyorlar baksana. Buna bak.
Emir çık çık. Oradan çık. Beğendin mi okulu?
Beğendim. Ama
Kara kedi.
Kara kedi. Kara kara dikili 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 dikili.
Emir kara kedi alalım işte.
Tamam.
Kara kedi gireceğim anamıza. Bir sen de Uğur böceği al.
Ver.
Şaka yaptım. Kız diye değil mi? Benimkine neyse.
Hadi.
Emir neredesin? He ben senden çıkmışız. Gidiyorum Emir.
Neredesin sen?
Emir eve ışınlan. Emir ben senin yanına gelirim. Sen bisikletten in. Bak, in bisikletten. Sen ben geleceğim şimdi.
Ben burada geziniyorum.
Emir bekle.
Burada dans ediyorum ben.
Tamam. Hızlıca geliyorum.
Şöyle.
Emir geldim.
Bir şeyle konuşuyorum ben.
Ya niye?
Tamam.
Hadi benim bir.
Ha?
Duruyoruz o kadar. Diyoruz. Emir başımda ayağa kaldıracağız. Gördün mü? Bence çok güzel. Sence nasıl burası?
İyi.
Annemiz buldu. Hemen şimdi seni pizza yemeye götüreyim mi?
Tamam götür.
Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Emir karşısında uzayda yemek yeri. Gördün mü? Uzayda yaşıyor.
Hiç kimse yok.
Gel. İsteyenler gel. Hem ben bir tane aldım pizza. Geç karşıma. Aldım pizza. Gel. Şuraya ya o şeyime geç. Oraya geçme. Tıkla. Tıklayacağım şuraya. Emre hadi ye. Pizzanın üstüne tıkla. Ya sen pizza almadın. Sen pizza niye almadın?
Geç. Şimdi pizzanın üstüne tıkla. Yedin mi çok?
Yedim.
Kanka pizzacı olalım mı?
Tamam olalım.
Olmasak mı? Olmayalım.
Burada bir tane de tanta var pizza.
Hayır sakın. Pizzacı için o. Sakın gitme oraya. Ben gidiyorum. Sen bir tane pizza al.
Alamadım.
Şu karpuzları alayım da ben.
Hı,
Sen de alsana.
aldım ben.
Koştum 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 koştum.
Ha?
Oha bana kaykay verdi.
Bana ne verdi bir bakalım.
Emir bana kaykay verdi adam. Allah razı olsun kardeş.
Bana da kaykay verdi.
Oha niye araçlar varmış.
Kaykaylı verdi. Ben motoru alacağım ama.
Oha. Emir şuna bak.
Evet. Bunu bak. Ha baksana. Gel. Burada bir tane böyle robot var. Su aldım ben bir tane.
Evet arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. Emir. Ben kaykayla gideceğim.
Ben bekle.
Gidiyorum ben. Whee! Emir gitsen kaykayla.
Gidiyorum işte. Neredesin oğlum?
Ben gittim. Ben gidiyorum. Bak ben buraya geldim. Whee! Oyun yeri. Ben giriyorum içeri. Sen gelme. Hadi girdim. Girdim. Girdim.
Ya neredesin?
Emir oraya gitme. Nereye gitmiş? Eve gitmiş. Ben sence oraya mı gittim?
He burası.
Evet oraya gittim ben. Gel.
Hem bak buradasın. Emir gel beni takip et. Ben şimdi uçacağım. Uçacağım. Şaka değil. Uçuyorum. Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel. Aa, köpek mama istiyor.
Eyvah, yandık. Yandık. Şaka maka değil, yandık.
Mama istiyor.
Ne yapacağız?
Mama, mama.
Eve mi gideceğiz tekrar?
Mama istiyor oğlum.
Hadi ben kaçacağım. Kanka beni takip et.
Köpek mama istiyor oğlum.
Kanka gel gel.
Neredesin?
Eve gitmemiz lazım. Ben oradan çıktım.
Köpek mama istiyor.
Tamam tamam. Emir arkam bin. Gidiyoruz şimdilerde. Emir sen de hızlı sür ki.
Ben sürüyorum.
Hızlı gitmemiz lazım. Hızlı gitmemiz lazım. Emir benim evime gidelim.
Tamam.
Emir indi. Gel gel.
Köpeğinin maması var. Sende mama var mı?
Var var var.
Ha.
Gel. Gel bak burada. Benim susamış birazcık. Emir benimkinin su içmesine bak.
Ha?
Benimkinin su içmesine.
Evet, benim de.
Seninki normal olduğu için.
Hı hı. Bunu nereden aldın?
Niye sordun?
Çünkü ben de istiyorum.
Ana oyunun ilk başında deseydin ya. Alamıyoruz.
Neden?
Çünkü oyunun ilk başında çok para vardı. Alamayız. Neyse olmadı.
Mama yiyor pislik adam.
Neyse boş ver.
Artık yeme ha. Hah, ama yeme.
Acıkmış mı? Acıkmış mı?
Birazcık su istiyor.
Burada çocuklarımız karnı doyur.
Tamam.
Hadi yatsınlar. Yatsınlar. Ben koyuyor.
Neredesin sen? Değil mi?
Emir karşına bir baksana. Emir bir yanıma gel. Bir öne bak. Şöyle. <laughs> <laughs>
Köpek uyusana oğlum.
Ya kalksana.
Uyuyamıyor. Adam uyuyamıyor. Köpek uyuyamıyor.
O da mı uyuyorsun?
Evet, o da uyumak istiyor abi.
Tamam gel. Sen bak ver. Bak. Şimdi seni kendi evine götüreyim, orada istediğini yapar.
Tamam.
Sen de karşı karşıya. Koş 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 koş. Senin evin burası.
Ha.
Okla gösterilen yer senin. Bir tane adam gelsin. O senin evde hiçbir şey yok. Köpeğin yatamıyor senin evde. Senin de çünkü yatak yok. Yapmamız lazım. Sen de ev yok ki. Emir.
Hı.
Senin ev nerede? Söyle.
Benim ev burası.
Evet değil mi? Sen de köpeğini yaptıracak bir yer yok. Köpek için. Ben çünkü benim için mama ve şey koyacağım. Emir.
O pembe.
Hangisi? Çok da pahalı aldım. Bak şunu alalım.
Tamam, bir de su.
Okey. Şimdi çıkalım. Şimdi bir de köpeğime. Şimdi bir tane sandık yatağı. Yatağı lazım. Bu benim altımda.
Bak buraya koy, buraya.
Burada dur. Bir tane de su. Değil mi?
Hı hı.
Bir tane de su.
Hı.
Kuvvet. Kuvvet alacağız şimdi. Şu 400'den alalım. Orada dursun. Tamam değil mi? Ama su nerede? Su. Kaseler. Kaseler. He bak bu su.
Evet.
Tamam, hazır. İki seviye. Artık ben de uyuyacağım artık ya. Emir sen uyuyacağım, merak etme. Bak ben sen onu...
Yatağımı sen biliyor musun?
Bir dakika. Ya da şurada.
Bu ne?
Bak geldi. Emir şu an duş almaya ihtiyacım var. Tamam, duş al. Duş al sen. Duş almasını bekleyeceksin. Duş al. Duş, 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 duş. Nasıl okuyor? Nasıl? Ay yemek geldi. Bundan. Hamburger. Hamburger. Bu sefer ne geldi? Hamburger. Nereye gitti bu? Geç bakalım, yat. Yat hadi. Uyuyor. Sen de uyu. Sabah olmuştu. Hadi uyuyalım. Geç.
Evet. Adam gözünü kapatmamış.
Mavi gözlü, pemboş. Pemboş. Yok, benim uykum gelmedi, ben kalkıyorum.
Ha?
Benim uykum gelmedi, ben kalkıyorum.
Şey, benim evime gelsene.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.